Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Bir tane otomobilimiz var. Bugün ne yapacağız? Bir Rally Co-Drive, yani Rally Experience yapacağız.
Her şey için teşekkürler. Gayet güzeldi. Çok değişik bir şey. Hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Çok zevkliymiş. Çok teşekkür ederim herkese.
Her motor severin bunu kesinlikle dahil olması gereken bir şey. İnanılmaz bir deneyim. Konuşmakta bile zorlanıyorum şu an o heyecandan. Gerçekten gelip buraya bunu görmelisiniz.
Cuando cuentes cuentos, cuenta cuántos cuentos vas a contar. Deixa ver se tempo dá mais tempo.
İyi ki gelmişim.
Cuando cuentes cuentos, cuenta cuántos cuentos.
Muhteşem, inanılmaz bir deneyim yaşadık. Yani burada aklınızdan şu geçiyor, bu virajı alabilecek misin, önüne bir şey çıkacak mı? Yani inanılmaz. Ben en sonunda kendimi bir daha yazdırıyorum, bir daha bineceğim.
Ürkütücü gelebiliyor. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ses sonuna kadar açmışız gibi hissediyoruz. Arabayı hızlı kullanıyoruz zannediyorduk da hani yol tutuşunu falan kullandığımız arabaların iyi olduğunu düşünüyoruz ama bundaki yol tutuşu manevrası bambaşka bir şey.
Burada bu tecrübeyi, ender yaşayabileceğim bir tecrübeyi Petrol Ofisi'nin bana katması ve Petrol Ofisi ailesinde yer alarak bunu tecrübe etmem benim için çok farklıydı. Hem Petrol Ofisi'ne hem de burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.